Merhabalar arkadaşlar. Bugün Doğa'yı sevindireceğiz. Doğa 28 aboneymiş. Son 2 abonesi kalmış. Ben biraz destek çıkacağım tabii ki de. Ben de abone olacağım Doğa'ya. Abone değilim tabii ki de. Ama olacağım. Şimdi ona şöyle bir pasta alıp geldim. Yani tam bir pasta aldım. Doğa'nın haberi yok. Doğa evde Minecraft oynuyordu. Şöyle mum da istedim. Hemen dikelim. Sonra
Burada mısın?
Doğa git git. Git sen. Sen oyna Roblox'unu. Ne Roblox'u? Roblox kapatıldı. Çok iyi oldu. Çok iyi, süper oldu. Ama gözükmüyor böyle ya. Pardon. Yakıyorum mumları.
Ben birilerinin sesine karışmam.
Doğa!
Ha?
Gel.
Ne oldu? Ne yapıyorsun orada?
Gel hemen. Son iki abonen kaldı.
Ha?
Son iki abonen kaldı.
Neye?
<laughs> Son iki abone. 30 aboneye son iki abone. Üfle mumları.
Bir şey diyeyim mi? Ben zaten geçen yıldan beri 28 aboneyim.
Tam olsun. <laughs> Üfle. Bir dilek dile. 3 milyon alamazsın ama olsun.
Sen niye beni duydun ya?
Doğa, sen hani evde Minecraft oynarken ben pastaneye gittim ve sana bunu aldım.
Bisiklet mi?
Evet. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Dur dur dur.
Aa! Ayağım. Evet. Arkadaşlar pastamız. <laughs> Ha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha yap. Bir daha yap.